E, yapay zeka hayatımızı değiştirdi, değiştirmeye de devam edecek ve hızlanarak devam edecek aslında. E, iş hayatında zaten etkilerini görüyoruz. İşte Metaverse'lerden başladı, şimdi yapay zekaları konuşuyoruz, ChatGPT'leri, Copilot'ları konuşuyoruz. E, benim kendi alanımda da işe alımlar ve üst düzey yönetici temini konularında da e, önemli değişimler bizi bekliyor. Biz de tekrar iş yapışlarımızı gözden geçiriyoruz. E, tabii e, bunlar süreçlerin gözden geçirilmesini de gerektirecek. Dolayısıyla yeni e, danışmanlıkların yapılmasını da gerektirecek. Aslında çok heyecanlı, önemli bir dönüşüm. Ben de herkesle birlikte heyecanla bekliyorum olacakları. Çok hazır olduğumu söyleyemeyeceğim ama günlük ve gelişmeleri yakından izleyerek hazır olmaya çalışacağız.